Her katta hello. Massage?
Yes.
How much?
Three thousand.
Ha?
Three thousand.
three thousand.
Yes.
Ha? Ha, sadece. Ha. Burada da kadınlar erkekler için geliyor. Yani burada erkek pazarlar arkadaşlar. Buradaki bekleyen kızların yaşları çok küçük. Evet, şu an sizleri Tokyo'nun kalbine getirdim arkadaşlar. Burası Shinjuku. Burada her şey dönüyor. Ee, ço- hava çok sıcak olduğu için buzlu sudan ve klimalardan benim boğaz gitti. Ses de gitti. Bugün pazar, ortalık çok kalabalık arkadaşlar. Sizlere burayı daha önce de gösterdim ama yazın nasıl kalabalığı tekrardan gösterip anlatacağım. Bazı şeyler değişmiş. Şimdi bakın böyle ortalık ışıl ışıl, çok canlı. Şu an gece saat on ikiye geliyor. Şimdi daha önceki videolarda size şeyi bahsettim. Denk gelmeyen varsa eğer ki izlesin arkadaşlar. Kanalda diğer videolara gidebilirsiniz. Bu binaların içinde şu anda ne olduğunu anlamıyorsunuz. Yani her yerde Japonca yazılar var. Ee, o yüzden bunlara bakmak lazım. Çünkü gerçekten içeride çok farklı şeyler var. Biz daha önceki videolarda burada rastgele binaların içine girip hangi katta neler olduğuna baktık. Mesela örnek veriyorum, şu sondaki binaya giriyorsunuz. yedinci kattan aşağı doğru iniyorsunuz. Bir katta masaj salonu var, bir katta berber var, bir katta girls barlar var. Ee, ondan sonra bir katta diyor ki adam ne istiyorsunuz, her şeyi yapabiliriz diyor. Yani burada her şeyi bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Shinjuku e, yani çok farklı bir yer. Shibuya, Shibuya daha elit kalıyor Shinjuku'ya göre. Şimdi sizlere burada bir meydan var. Oraya doğru götürüyorum. Kabukicho Tower'ın o tarafı arkadaşlar. Gelenler bilir de. Birazdan da sizi şu ara sokaklara götüreceğim. Şimdi ilk önce size orayı göstereyim. Bu arada yanımda da Emir var.
Selam.
Emir'le de e, bir başka video gelecek. Emir burada okuyor. altı ay oldu değil mi?
Ay yedinci ayımdayım.
yedi ay oldu. Japonca kursu alıyor. Burada kalıyor. Onun hakkında da bilgili video çekeceğiz. Görüyorsunuz burada bir sürü şey var. Biz buraya çıktık. Her katta. Hello. Massage?
Yes.
How much?
Three thousand.
Huh?
Three thousand.
three thousand.
Yes.
Oh.
Uh, all body.
All body.
Yeah.
One hour?
Half hour.
Half hour. Oh.
One hour is five thousand.
Five thousand.
No, no.
No, yeah. <laughs> Okay. Bunlar masaj ayağına, biliyorsunuz o mutlu sonlara çekmeye çalışıyorlar insanları. <laughs> Bu da burada denk gelmiş oldu arkadaşlar direkt. Neyse bak. Her katta farklı şeyler var arkadaşlar burada şöyle. Biz burayı gezdik daha önceki videolarda, bakabilirsiniz.
Bir de size şeyi bahsedeceğim. Şimdi bazı videolarda yanlış anlaşılma oldu. Yani neyin ne olduğunu anlamadılar. Şimdi kısa video paylaşıyoruz. Ee, orada bazı şeyler net olmuyor. Diyorum ki detaylar uzun videoda. Yani uzun videoyu izlemeden kafanıza göre algı yapıp e, yok öyle değildi, yok böyle değildi. Öyle olup olmadığını ben de biliyorum zaten. Sadece uzun videodan izleyip detayı öğrenebilirsiniz. Şimdi yine burada değişik sürprizler falan var. Şimdi burada bekleyen bu anime kızlar falan biraz daha azalmış. Önceden burada daha fazla vardı arkadaşlar. Niye bekliyorlar burada? Girls kafeler, girls barlar arkadaşlar. Kız barları. Yani kızlar. Şimdi buradaki bekleyen kızların yaşları çok küçük. Bunlar sadece bunları tutmakla görevliler arkadaşlar. Şimdi bunlar sizi mesela bak ne yazmış? kırk dakikası bin beş yüz yen. Yani kırk dakika boyunca bin beş yüz yeni verip içeri gidip sınırsız içki içebiliyorsunuz. Size eşlik eden e, kadınlar da e, onlara da ekstra ücretler ödeyebiliyorsunuz. Ama tabii ki içerideki kızların yaşı daha büyük arkadaşlar. Bunlar sadece burada bunları pankartları tutmak için buradalar. Burası yedi yirmi dört açık olan bir club. Şimdi önceden arkadaşlar burada ben başka videolarda gösterdim size. Burası meydan. Önceden burada e, herkes alkol alıyordu, içiyordu, evsizler oluyordu, yerde yatanı, Japonların böyle ilginç tipleri, e, böyle gençler falan her şey burada dönüyordu. E, galiba e, çok fazla turist bunu yansıttığı için o ne ya? Anons yapılıyordu, onu kapattım, ondan kapattım. Anonsta da diyordu kalabalık yapmayın falan, bir şey olursa da polise gidin gibi anons yaptılar. Ee, burada takılıyorlardı. Büyük ihtimalle turistler de burayı çok çektiği için hükümet böyle bir şey alıp önlem yapmış. Burayı böyle e, kapatmışlar arkadaşlar. E, oturamıyorsunuz burada. Yine ama ne yapmışlar? Etrafta yine gördüğünüz gibi e, bu sefer de kenarlara böyle yoğunluk yapıp yine e, seven eleven'dan içkileri falan alıp bakın gördüğünüz gibi aynı şurası gibi burası böyleydi. Ama bu sahneyi sadece burada görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz Japonya çok temiz bir yer yani. Sadece bu bölge e, bu şekildeydi. Yani burayı da kapatmışlar. Burası da Kabukicho Tower arkadaşlar. Yani Emir de buralarla ilgili başka videolar çekiyor. Kendi kanalında olacak arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz.
Süper videolar geliyor.
Aynen. Güzel videolar geliyor. Sürpriz olsun. Yani buranın amacı, olayı bu. Kapatmışlar buraları. Yine buradan arka taraflara gideceğiz. Size anlatmaya devam edeceğim. Burası da arka sokaklar arkadaşlar. Şimdi şu ileride size farklı bir konuya değineceğim. Şimdi hep kız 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 diyoruz arkadaşlar. Kadınlar diyoruz. Ama Japonya'da öyle bir şey var ki erkek hizmeti de bulunuyor arkadaşlar burada. Yani nasıl erkekler e, kadınlar için bara gidiyorsa, klaba şeye gidiyorsa burada da kadınlar erkekler için geliyor. Yani burada erkek pazarı arkadaşlar.
Yani çok fazla bak görüyor musunuz? Komple erkek ve yani çok farklı bir sektör bu arkadaşlar. Burada yani o erkekler, şöyle söyleyeyim size. Yani bir siz erkek olarak böyle kadınların olduğu yere gittiğinizde <laughs> merhaba.
Merhaba.
Ne diyordum, laf bölündü de ee, şey başka Türk arkadaşlar vardı. Daha geçen sene de burada karşılaşmıştık. Onlar tekrar gelmişler. Ee, onlarla bir sohbet ettik. Şey diyordum. Şimdi biz bir erkek olarak, yani erkekler bu kadınların az önce dediğim girls barlara gidiyorsanız hani siz daha ucuza bir şey yapabilirken bir kadınlar bu erkek barlara gidince çok yüksek meblağlar ödeyebiliyorlar arkadaşlar. O erkekler onunla birlikte olabilsin diye, sohbet etsin diye yüksek meblağlar ödeyebiliyorlar. Yani burada bakın komple her yerde afişlerde, yani bu farklı bir sektör gerçekten. Japonya'da e, bunları görmek mümkün. Yani Japonya'da çoğu şeyi görmek mümkün. Çok farklı çünkü Japonya. Biliyorsunuz arkadaşlar, yani bura hakkında çok detaylı videolarımız var. Girip izleyebilirsiniz. Şimdi size farklı bir sokağı daha göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın yine burada Girls Lounge dedikleri altmış dakikası üç bin yen falan, böyle çok ilginç konseptli, sadece öyle oturmalı da değil. Yani konsept olarak da çok farklı konseptler sunan barlar var. Ama şöyle bir durum da var burada arkadaşlar. Ee, her yere siz giremezsiniz. Çünkü bazı yerler sadece Japon kabul ediyorlar. Yani kapıda bile Only Japan diye yazmışlar arkadaşlar. Ee, her yere istediğiniz gibi yabancılar giremiyor. Sadece Japonlara özel yerler var. Ee, o yüzden bu da aklınızda bulunsun geldiğiniz zaman. Şimdi şu ileriki sokakta farklı bir yer var. Onu da göstereceğim. Bakın burada yine aynı zamanda robot show dedikleri şöyle e, farklı bir şey daha var. Bakın ışıltılı ışıltılı böyle. Bakın mesela burası da bu yataklı internet kafeler var ya arkadaşlar Japonya'da. Burası da onlardan bir tanesi. Bakın burada da saatine göre fiyatları yazıyor. Ben bunda da kalmıştım. Videosunu izleyebilirsiniz yine YouTube'dan bularak. Yani bütün detaylı videolar YouTube'da var arkadaşlar. Yine burada da club bar tarzı yerler var. Dediğim gibi arkadaşlar neyin ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Yani bak on sekiz bin yen, on altı bin yen diyor ama ne olduğunu çözemiyorsunuz yani. Çok farklı ama bak Manzoku Station diyor. Bak artı on sekiz ibaresini koymuşlar dışarıya zaten. Burada ne var? Bu arada e, Siyahi abilerimizi görürseniz onların hepsi de burada size her şeyi sunabiliyorlar. Bak artı on sekiz Information Office arkadaşlar. Burası, biz bunu sorduk daha önceden. Burası ne diye? Çünkü çok ışıl ışıl duruyor. Ee, adam dedi ki burası Information Office, yani sen ne istersen biz sana tedarik edebiliriz diyorlar. Masaj mı istiyorsun? Mutlu son mu istiyorsun? Club mı istiyorsun? Ne istiyorsan yani. Öyle bir yermiş orası arkadaşlar. Ee, adamlar bunun Information Office'ini bile yapmışlar yani. <laughs> Ya çok tatlılar ya. Çok tatlılar. Şimdi burada bir sokağa gireceğim. O sokakta arkadaşlar Japonya'nın genel house'u var. Yani işte o işlerin yapıldığı yer şurası. Bunu nereden biliyorsunuz derseniz araştırdık, bulduk arkadaşlar. Bu benim Japonya'ya beşinci gelişim. Yani buranın içinden geçtik, her yeri araştırdık. Bakın böyle kataloglar olarak dakikalı şekilde altmış dakikası on altı bin, kırk beş dakikası on üç bin görüyorsunuz bu şekilde. Yine içeride farklı kataloglar vardır. Buralar arkadaşlar genel, yani geliyorsunuz burada o işler dönüyor yani. Bak mesela şurası değil. Mesela bak burası değil. Şurada bir yerde Girls Bar var. Olması lazım. Ama bak şurası da aynı şey arkadaşlar. Yine bak on dört bin yen falan. Ha? What, what is that?
ソープランド。
Shopping?
うん、セックスマッサージ。
What? Ha?
セックスマッサージ。
Ah, sadece.
うん。
Ha. Bak. This is uh,
うん、just, just a moment.
uh,
ソープランド遊んでいきますか？
Are you going to play Soapland?
supply. Ah, inside?
セックスマッサージ。
Hmm.
Massage.
Ah.
何か遊びたいものありますか？
Is there anything you want to play with?
Ah, okay. How much?
料金はにまん円で女の子自分で選べます。
The fee is twenty thousand yen, and the girl can choose by herself.
Hmm, one hour. Yeah, one hour.
Forty minutes.
forty minutes. Ah, okay. Okay, maybe not today. Next time. Not today. Not today. Because I don't have money right
今日はダメ。
いちまんごせんにしてあげましょうか。
Shall I make it fifteen thousand?
now. Ah, thank you. Thank you. Not, not today. Arigato. Gördünüz mü? Bak kesmedim. Yol üstünden gidiyordum. İşte ben burayı nasıl öğrendim? Aynı böyle. Bak amcam her şeyi anlattı. Translate bile kullandı arkadaşlar. Diyor ki istiyor musun diyor içeride. Ee, masajla o iş birlikte yapılıyor diyor. Ee, kırk dakikası yirmi ben yirmi bin yen diyor. Ee, işte sonra ben dedim ki yok yok işte kaçacağım artık, videoya da çekmişim dayıyı. Ee, şey diyorum şimdi olmaz, dur dur diyor, discount yapayım ben sana, indirim yapayım diyor. on beş bin yaparım diyor. <laughs> İşte bak böyle öğrendik mesela. Ee, araştırırsanız her şey bulunuyor arkadaşlar. Oradan biz o sokaktan geçiyorduk. Ee, önceki videolarımızda izleyenler bilir. Yani e, Cem'le birlikteydik. <laughs> Dedik acaba buralar ne falan. Çünkü binaların içinde de her şey dönüyor, bilmiyorsunuz. Biz de öğrenmek için her şeyi araştırdık burada arkadaşlar. Yani burada öyle şeyler dönüyor. Onu da size anlatıp söylemiş olalım. O sokak burada, Shinjuku'da. Şey yazıyordunuz ya yorumlara. Abi arkadaş soruyor konum yok mu diye. Konum Shinjuku arkadaşlar. Ama gelip de buralarda dolandırılmayın, dikkat edin yani. Hele o e, siyahi arkadaşlara çok dikkat edin. Kanmayın, inanmayın. E, sonunuz hüsran olur yani. O yüzden ben sizi şey yapayım, bilgilendireyim yani bu konuda arkadaşlar. Neyse, başladığımız yerde bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da Donki. Ne ararsanız bulabilirsiniz. Hatta ben de e, güneş kremi aldım. E, bayağı da uygundu fiyatı arkadaşlar güneş kreminin. Ne yapıyor biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim size. yüz yetmiş liraya güneş kremi aldım arkadaşlar. Bir de iyi bir markanın yani. Ee, öyle. Buradan da alışverişleri yapabilirsiniz. Evet, neredeyiz arkadaşlar? Tokyo rehberi İlyas Mutlu sizi Asakusa'ya getirdi. Şu anda Sensoji Tapınağı'nın önündeyiz ama bugün misafirlerim var. Misafirlerim kim derseniz Turgut Ekim.
Çok sıcak.
Çok sıcak değil mi?
Aşırı sıcak.
Ve Ayşenur.
Merhabalar.
Aysu Desu.
Ayşe
Evet arkadaşlar, buranın Tokyo'nun en ünlü yerlerinden birisi Sensoji Tapınağı.
Neydi bunun adı?
Burası çok kalabalık oluyor. Şimdi akşamüstü geldik. Zaten öğlen var ya, uf, abi çok sıcak Tokyo. Baksana Turgut da bunlara alışmış. Şey getirmiş, almış. Buradan mı aldın bunu?
Buradan aldım ya.
Kaç para verdin buna?
iki bin beş yüz yen.
iki bin beş yüz yani yedi on dört ee, yani daha fazla ya.
beş yüz elli lira falan işte.
Yok, öyle mi?
beş yüz elli ya. beş, beş, beşe böl biraz ekle üstüne. Ben kafama göre öyle yapıyorum.
<laughs> O öyle yapmıyor. O da fazla, fa- farklı matematik.
Kafama göre ekliyorum. Bazen yirmi lira ekliyorum.
Evet.
Bazen otuz lira ekliyorum.
Oo. Neyse. Şimdi burada normalde bir sürü dükkan var da kapanmış dükkanlar arkadaşlar. Şuradan tapınağa doğru.
Neden kapandı? Onu da söyle.
Neden kapandı?
Neden kapandı söyle.
Saat biraz geç.
Saat neden geç? Neden geç geldik buraya onu da söyle.
E, işlerimiz çok çok yoğunuz arkadaşlar. <laughs> Geç geldik.
<laughs> Sen geç geldin.
Evet, ben geç geldim.
Ben sana ne dedim? Tapınak kapanır dedim. Sen ne dedin?
Tapınak kapanmıyor ama dükkanlar kapanıyor. <laughs> Tapınak kapanmıyor. Sen yine <laughs> ibadetini yapabilirsin kardeşim şurada.
Ne yapacağız? Yapalım. Tapınak da kapanmıştır, ben sana söyleyeyim. Para atamayacağız şimdi oraya gidip.
Yok. Yok be, zaten param vardı atacağız birader.
Ben atıyorum oğlum. Bütün dualarım kabul oldu benim buradaki.
Hadi canım.
Yemin ederim kabul oluyor.
Oo. Neler kabul oldu?
Bir değişik bir hikmeti var buranın.
Neler kabul oldu?
Söylemeyeyim. Niye söyleyeyim?
Tamam.
Büyüyü niye bozayım ki ben şimdi?
Büyüyü bozma. Arkadaşlar burada öyle şeyler satıyorlar ki öyle fiyatlar bir de gerçekten güzel fiyatlar. Güzel fiyat derken pahalı yani. Tam turist işi buralar.
Oğlum ben az önce burada küçük Japon bici bicisi yedim.
Bici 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 yedik biz değil mi?
Japon bici bicisi yedim.
Bici bici evet.
beş yüz yene. yüz lira oğlum, şu kadarcık buz lan.
beş yüz yen.
Şu, şu kadar, şu kadar şeyin içinde şu kadar buz var, beş yüz ama çok güzeldi.
Değil mi? Evet ya, üç tane çileğe şeye takıyorlar, şekere batırıyorlar biliyorsun değil mi?
Ha, beş yüz yene satıyorlar.
beş yüz yene üç buçuk dolara satıyorlar.
Ama meyve pahalı hocam burada.
Meyve çok pahalı arkadaşlar.
Meyvenizde memleketinizde yiyin.
Me- meyveyi Tayland'da yiyeceğim.
Çok aa, çok ucuz hocam Tayland.
Değil mi? Çok ucuz. Tayland'da meyve çok ucuz arkadaşlar. Neyse şimdi.
Dönüşte Tayland'a mı gitsek yani?
Ha, Tayland'da mı?
Ama mevsim kötü değil mi orada?
Ee, yani aslında Ağustos sonuna yer azıcık düzelir gibi de.
Öyle mi? Phuket'e gitmek lazım ya.
Tabi. Ama yağ, yağmur, yağmur yağdı mıydı felç oralarda.
Cennet hocam orası.
Neyse şimdi tapınağımıza doğru gidiyoruz. Buranın arkalarını da göstereceğim size. Ama çok güzel burası ya. Tam bu Japonya'yı, bu geleneksel şeyleri burada hissediyorsunuz arkadaşlar. Evet, dediğin gibi tapınağın kapılarını kapatmışlar. İçeriği kapatmışlar lan.
Oğlum ben Japonum.
Sen Japon musun?
Ben Japonum.
Gel şuradan. Aa şeyde mi? Dilek kutusu ha orada var, gel.
Direkt kutu da kapanmıştır kesin.
Yok bak sallıyorlar gel. Yani buna illaki para vermek zorunda değilsin. Bu tamamen senin gönül işin. O yüzden ama veriyoruz ama. Şimdi arkadaşlar önce hak geçmesin. yüz yenimizi buraya atalım. Gitti. Kime, nereye gitti o yüz yen bilmiyoruz.
Atmazsan ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Gene şey tutmaz.
Hiçbir şey olmaz ama
Tutma, şeyin tutmuyor o zaman. İyi bir şey çıkarsa tutmuyor.
şimdi sallıyoruz.
Çubuğumuzu çektik. Şimdi ben bunun hangisi olduğunu nasıl anlayacağım? Onu soracağız. Bak. Şimdi artı var ortada.
Bulacaksın ya.
Sonunda şöyle bir şey var.
Şunlardan bulman gerekiyor.
Bak şu olabilir mi?
Ayşenur okusun onu gel.
İki çizgi olacak başta.
Ayşenur okur onu gel Ayşe. Ayşe.
yirmi bir şey.
Ciddi misin? Okuyabiliyor musun sen ya?
Evet. Yok yirmi mi? otuz mu?
yirmi.
Ben soracağım.
Kime soracağım?
Kızlara. Aa. Ama bunlar da Japonca konuşmuyor gibi duruyor da.
Koreli'ye benziyorlar.
Ben şimdi burada birilerine soracağım bunu. Kime sorayım? Dur bak.
Oğlum bulursun gel ya. Bir gel bir. Dur, gel bir.
Hı.
Bak.
Uğraşalım değil mi biraz?
İki tane çizik var. Dik dik yap onu.
İki çi...
Dik yap.
Heh, böyle olacak zaten o.
Evet. Bak. Şimdi ortada artı var. İki tane de önce çizikle başlıyoruz. İki çizik. Bak şunun gibi. Demek ki yirmi. Gel buraya gel.
Evet, iki çiziklere bakacağız.
Gel. İki çizikler yirmi. Artı var. Tamam yirmi artı ee, şuna benziyor. yirmi artı yok üç çizik o.
Tamamen benzemeye gidiyoruz.
İki çizik. İki çizik bakacaksınız.
Acı yok mu ya?
Şu işte ya, şuna benziyor bak. Şu mu? Bunun tersi. O zaman böyle bak.
Acaba böyle mi tutuluyor ya? Yok ya.
Lan o altında yazıyor işte yirmi dört elli iki ya.
Nerede?
elli iki yazıyor altında kocaman.
Adamlar artık bunu da şeye dökmüş, yazmışlar.
Yazmışlar. elli iki nerede elli? Şurada işte.
elli iki, biz niye otuza bakıyoruz?
Şu işte bak. Tersini tutmuşsun zaten.
Ters tutmuşuz dedim ya sana.
Bu işte hocam ha. Çek işte onu.
Tamam, elli iki. Bulduk.
Hadi bak. Aa.
Bunu da dur, bunu geri içine mi atıyorduk ya? Evet.
At içine.
Şimdi.
Ha, kötü. Kötü çıktı sana.
Ha? Nereden biliyorsun?
Bad Fortuna yazıyor, görmüyor musun?
Ha?
Bad Fortune yazıyor, görmüyor musun?
Aha, ciddi misin ya?
Kötü. Bu sefer gerçekten doğru çıktı seninle ilgili.
Dur, anlayacağız şimdi. Buraya bunun İngilizcesini mi yapmışlar acaba? Dur bakayım.
E, o İngilizcesini yazmışlar.
Okuyorum. Başınıza yanlış bir şey gelecek ve başınız belaya girecek. Başkaları tarafından suçlanacak ve hukuka uygun hale getirilecek. Hukuka giden belanın yanı sıra bir başkası daha fazlasını almak tamam tamamlanmış ama yine de orada seni koruyacak birini bulabilir.
Gel gel. Bir gelsene.
Hayal kırıklığına uğramayın. Kriz olsanız bile yani
Bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an bunu yapmaya karar verdim. Çünkü tam senlik şeyler bunlar.
hasta iyileşme.
<laughs>
Ha bak. Talebiniz kabul edilmeyecek. Hasta iyileşmek için uzun süre ve zor yatak. Kötüyse şimdi bunu oraya asacağız.
Ha şuraya mı asacaksın?
Ha.
Şuraya asıyorsun.
Ben bunu Japonca da anlamak istiyorum birazcık.
Ha, İngilizcesi bitti, Japoncası kaldı.
Tabii ki.
Şuraya asacaksın o zaman.
Biz bunu asacağız.
Bağlamışlar ama bak.
Her şey elimde mi kalır ya?
Geliyor oğlum. Bahtsızlıklar başladı. Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Sen şimdi yeni bir ülkeye gideceksin ya, bilmiyorum gizli mi?
Evet gideceğim.
Gideceksin ya, bence orada senin başına hep bahtsızlıklar gelecek. Çekmemeliydin işte bunu. Yapmamalıydın İlyas. Yapmaman lazımdı.
Önceden mi öngörüldü diyorsun?
Evet, bak şimdi ben çekeyim. Çok güzel şeyler çıktı.
Çekeceksin mi?
Bak.
Hadi çek bakalım.
yüz yenimi atıyorum.
At yüz yenini.
Yanlış atmayayım.
Ha. Sen daha çıkaramıyorsun birader.
Atlayacağım ha.
Şanssızlık buradan başladı yani.
A few moments later.
<laughs>
elli bir lan. Bana da seninkine çok yakın geldi ha.
elli bir mi? üç çizgi elli bir nerede?
Bak. Bak.
Yanlış tutuyorsun. Ha.
Bu. Bu mu? altmış bir mi acaba bu?
Ters tuttun. Böyle tutacakmışız ya.
Öyle mi?
Ha.
Tamam. üç çizgi.
üç çizgi var.
O zaman altmış küsür.
Yazmıyor mu orada kaç oldu?
üç çizgi. Yazıyor da silinmiş. Ya elli bir ya altmış bir. Evet, Ayşenur doğru bilmiş.
Tamam çek hadi.
Birazcık biliyoruz şeyi işte.
Bak yarım
Ne?
half çıktı bendeki.
He.
Şimdi hava sıcak diyor lan, gerçekten bak bildi, gördün mü?
Bence de yok.
Aha.
<laughs> Hava sıcak. Hala kafam karışık. Bu bir zaman meselesi. Diyor ki bu yön o kadar bulutlu ki doğusu ve batısı görülemiyor. Ünlü olmak istesen de
He.
kariyerde henüz şans gelmiyor.
Evet.
Sabırla zamanı gelene kadar şansı beklemelisin. Tıpkı iki, iki kaz avlamak gibi bir okla çok mutlu, çok mutluluğa ulaşabilirsin. Hastalık iyileşir ama uzun sürer. Kaybolan makale geç bulunacaktır. Beklediğin kişi geç gelecektir. Yeni bir ev inşa etmek her ikisi de iyidir. Bir yolculuğa başlamak iyidir zarar vermeden. Evlilik ve istihdam sonunda iyi olacak diyor.
Hadi bakalım.
Yani hasta, ben hastayım bu arada hakikaten. Midem hasta ve uzun süredir iyileşmiyor. Ee, çok güzel planlarım var kariyerimle ilgili ama zaman gerekiyor. Aslında doğru bence.
Ben de çok çekmek istedim. Şu an hepinizinki doğru çıktı ya.
Ah. yüz yen verelim sana. yüz on. Hadi bakalım. Ben buna inandım ya.
Salla salla. Öyle değil. Yuvarlak salla da şey olsun ha. Değişsin.
Tekte nasıl yapıyorsunuz ben bu işi ben anlamadım.
Abi birader sen
Nerede hatta?
ne oldu?
Hayda. Bebet çıktı Ayşenur.
Evet çıktı işte.
Hele bakalım.
Sen cebine koy onu sakla.
<laughs>
Benim önceki çok iyiydi ama ilk geldiğimde yaptığım. Onu cüzdanda saklıyordum.
Demek ki tutmuyor abi. Bak orada da evleneceğim dedi.
Evlilik mevlilik vardı. Para mara vardı. Hiçbir şey tutmadı abi.
Hiçbiri tutmuyor.
Şimdi ben bunu dinlersem yandım.
Neyse abi, ortalık çok iyi. Yani bu mimariler. Şimdi burada şey var. Bunun dumanını bitirmişler mi ya? Sıcaklık var ama duman kalmamış. Normalde buradan çok duman geliyordu. Hı. Gelsin işte ya. Gel lan duman gel ya. Gelmiyor. Orada da normalde gidiyorsun işte dua ediyorsun. O para şeyini dışarı çıkarmışlar. Normalde içeride giriyordun oradan. Yine orada da dua için para atıyorsun. Normalde dua edip bize para gelmesi lazım da. Ters işliyor bu işler, ben anlamadım. Buralarda Sensoji'nin arka sokakları arkadaşlar. Burada da yine restoranları bulabiliyorsunuz. Atıştırmalıklar, hediyelikçiler. Her şey var burada. Güzel yani burası. Asakusa'ya gelin yani, kesin gelin Japonya'ya gelmişken. Güzel bir Japon havası veriyor burada. Geleneksel şeyleri bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar yine şey bulduk biz burada ya. Bu vantilatörlerden bulduk. Bu çok iyiymiş. Önümde şurada bir şey var. Şey oluyor böyle. Buz gibi oluyor düğmeye basınca. Hı. Var ya bu saç kurutma gibi de kullanılır bu var ya, baksana bayağı küçücük, pratik, güzel. Bunun fiyatı üç bin dört yüz, vergiyle üç bin sekiz yüz ama ya galiba beş bin üzerinde şey oluyordu. Ee, niye kapanmadı bu ya? beş bin üzerinde tax free alabiliyorsunuz burada. Anlık tax free alabiliyorsunuz ya arkadaşlar. Ha kapandı. Tamam. Hadi gittik. Geldi.
Bak insanlı fayton.
Oğlum bir de kadın çekiyor ha. Arkadaşlar.
Oğlum sanki o kadar zor gibi değil lan.
Bir de kadın çekiyor ya.
O kadar zor gibi değil ya.
Gibi diyorsun da hafif bir yokuşa geldin miydi kanka şey oluyor böyle.
Doğru.
Ondan sonra Toros, Toros gerçi iyi gidiyor da şey gibi tıkanıyorsun. Kim tıkanıyor? Hangi araba tıkanıyor yokuşta?
Bilmiyorum, hiç an- anlamam.
Ben de anlamam.